Neredeydin? Nereye gittin?
Sana bir şey eksik kaldı demiştim ya.
Evet.
O eksiği tamamlamaya. Sana karım olacaksın dedim ama sözümü tamamlayacak bu halka eksik kalmıştı.
Ali.
Sevdam, yaşadığımız zorluklara, aramızdaki engellere rağmen seni sevmekten bir an olsun vazgeçmemiş bir adam var karşında. Sevda, bugün benim en mutlu günüm. Kardeşimi buldum, oğlum yanımda, sevdiğim kadınla, seninle evlenmek dışında hiçbir özlem yok içimde. Bence artık vakti geldi. Bu sefer gerçekten benimle evlenir misin?
Evet. Evet.
Seni çok seviyorum Ali'm. O kadar derin seviyorum ki. Kelimeler yetersiz kalıyor. Seni çok seviyorum. Seni çok seviyorum. Seni çok seviyorum. Seni çok seviyorum.
Bizim sevgimizin süslü kelimelere, cümlelere ihtiyacı yok ki. Bizim aşkımız sadece ikimizin anlayacağı dilde. Gözlerimizin birbirine değmesinde saklı.
Özlem, yavrum artık Alican'ın sünnetini yapalım. Hastalıkla uğraşırken erteledik ama zamanı geldi.
Anne ne güzel akıl ettin ya. Evet. Evet bak Ali'nin de hoşuna gider bu.
E o zaman Sabiha'nın torununun sünnet düğünü yapıldığı yeri ayarlayayım ben.
Yok. Yok yok. Orada değil. Mahallede olmalı. Hem de hemen. Mahallede olmalı ki bizim bir aile olduğumuzu, benim kim olduğumu artık bir öğrensinler.
Canım kızım. Ben ne diyorum, sen ne düşünüyorsun? İlla o kızın gözüne mi sokacaksın, bunu mu istiyorsun?
Anne. Anne sen Alican'ın mutlu olmasını istemiyor musun? Alican'ın mutluluğu benimle Ali'nin yan yana olmasına bağlı. Hem Ali'nin dikkatini o kızdan bize çevirmek için daha iyi bir fırsat bence olamaz.
Artık ben gideyim. Babam kızmasın şimdi.
Ali Hoca'nın abim olduğunu öğrendi ya. Belki İlhan Baba da yumuşamıştır ha. Ne diyorsun duyum?
Sen şimdi bırak babamı git abinin yanına, yeğeninle bolca vakit geçir. Tamam. Senin böyle gözlerinin içini gülerken görmek o kadar güzel ki.
Ya senin gözlerinin her halini görmek güzel be ahu gözlüm.
Hadi ben gittim. Görüşürüz.
Ulan paylaştıkça artan mutluluk bu olsa gerek be. Vedat'ım senin de bunu bilmen lazım. Yanımda olman lazım.
Ah be Vedat'ım be. Neredesin be kardeşim be? Normalde elli kere ararsın. Tam sana ihtiyacımız var. Mutluluğumuzu paylaşacağız. Yine ortadan kayboluyorsun. Süleyman Öreoğlu.
Eline bakmayı bırak artık Sevda. Önüne bak, düşeceksin.
Ya nasıl bakmayayım? Bana ilk aldığın yüzüğü bile boynumdan hiç çıkarmamıştım ayrı kaldığımızda. Hatta bittiğini düşündüğümde denize atmıştım. Ama o zaman hiçbir ümidim kalmamıştı.
O zaman bir daha bunu yapmayacaksın çünkü sana devamlı yüzük alamam.
Ya. Hem bak yine senin aldığın yüzüğü takıyorum.
Bunu ömrün boyunca parmağından çıkartmayacaksın, tamam mı?
Söz. Ömrüm boyunca parmağımdan çıkarmayacağım. Özlem, ona nasıl açıklayacaksın evleneceğimizi?
Sen düşünme bunu Sevda. Ona söyleyeceğim en uygun dille. O da anlayacak.
Anlayacak mı dersin? Sanki sende birazcık gözü varmış gibi geliyor bana.
Saçma ama yok öyle bir şey. Nereden çıkartıyorsun?
Seni kıskandığını hissettim.
Ona söyleyeceğim. O da anlayacak. Tamam mı?
Abla! Abla!
Sinan?
Zeynep yok.
N- nasıl yok?
Kimse yok villada. Zeynep, Kurt Bey. Adamları bile yok hatta abla. Zeynep'in de telefonu kapalı, ulaşamıyorum. Normalde o bana söylemeden bir yere gitmez abla. Başına bir şey gelmiş olmasın. Abla çok hasta o.
Sinan, bir sakin ol. Endişelenme, babasının yanındadır.
Abi Kurt Bey de yok ki ortalıkta.
Tamam. Bak ben onları bulacağım. Bulduğum zaman da seni arayacağım. Sen eve git. Beni bekle.
Bulur bulmaz haber verirsin değil mi abi bana?
Tamam Sinan, tamam. Haber vereceğim dedi ya. Sen eve git. Eve git ablacığım lütfen. Ben de geleceğim zaten, tamam mı? Sakin ol.
Tamam abla.
Düşündüğüm şey mi?
Sanırım öyle. Kurt Bey artık öğrendiğimi biliyor.
Ne yapacaksın peki?
Onu bulacağım ve yaptıklarının hesabını soracağım tabii ki.
Ekrem. Bak demin biraz bağırdık falan da. Benim seninle bir işim yok be kardeşim. Bak bu yaptıklarının hesabını da sormayacağım. Vallahi sormayacağım. Şimdi bırak beni gideyim be kardeşim. He? Ekrem. Bak ben hayatım boyunca bugün için yaşadım be kardeşim. He? Babamın katilini buldum lan. Şimdi bırak beni gideyim Erniko'nun intikamını alayım lan. Bak sonra var ya ne istiyorsan yap bana. Kafama sık öldür lan beni. Vallahi bak. Ama önce bırak gideyim şu Ali Hüroğlu'nun canını bir alayım lan. He?
Üzgünüm Vedat. Bir süre daha burada kalacaksın, kusura bakma.
Lan ne demek burada kalacaksın oğlum? Ben sana ne diyorum lan? Babamın katilini buldum diyorum oğlum. Gitme lan. Çözsene oğlum beni Ekrem. Çözsene lan beni. Ekrem! Lan babamın intikamını almama kimse engel olamaz lan!
Hı, hoş geldin Ali.
Hoş bulduk.
Baba,
Oh, aslan oğlum benim. Nasılsın bakalım?
ben sünnet olacakmışım.
Öyle mi? <laughs> Nereden çıktı bu?
Ee, şey, annem Alican sağlığına kavuşunca böyle canı sünnet ettiririz diye niyet etmişti. Biz de çok gecikmeden acaba yapsak mı diye düşündük.
Ee, oğlumun sünnet zamanı gelmiş de geçiyor galiba. Çok iyi düşünmüşsünüz Nilüfer Hanım.
Hayır, yani sen de hemen yapalım diyorsun öyle mi?
Tabii tabii yapalım. Hem de şöyle paşalara layık bir sünnet düğünü yapalım. Herkes hediyeler getirsin.
Hediye mi?
Evet. Sadece hediye mi? E, sihirbazlar, palyaçolar, davul zurna, sen ne istersen.
Yaşasın, sihirbaz isterim ama böyle şapkasından uçak çıkartsın.
Uçak. E, tavşan olmasın o?
Bana ne? Uçak çıkarsın. Tavşan istemiyorum ben. Uçak çıkarsın, uçak istiyorum.
Amcasına çekmiş.
Ali, bir şey mi oldu? Hayır yani yanlış anlama ama seni böyle gülerken görmeyeli çok uzun zaman olmuştu da.
Oldu ya Özlem. Hem de çok güzel bir şey oldu. Kardeşimi buldum.
Aa.
Aa, gerçekten mi?
Annemin yanına gidiyorum. Evi de size bırakıyorum yazmış. Sevda. Ne oluyor Sevda? Kız niye gitti böyle bir Allah'a ısmarladık bile demeden?
Bana kızdı çünkü. Kavga ettik.
Sevda. Kızım, bu kız bize evini açtı. Senin en yakın arkadaşın. Ne kavgası ya?
Anne bilmediği şeyler var. Tuğçe para için Uygar'a maşalık etmiş.
Ne? Ne diyorsun sen?